Biz Kızıl Hackerlar kendini çeşitli milliyetlerden, Türkiye ve dünya proletaryasının ezilen halkların teknolojik alandaki saldırı, savunma ve araştırma geliştirme gücü olarak tanımlarız.
Bilgiyi halka ulaştırdıkları için bence modern çağın internetinde Robin Hood'ları bunlar.
Biz bir tüzük etrafında sosyalizm ekseninde şekillenen tamamen disipline olmuş çekirdek bir ekibiz.
Redhack eylemleri kamuoyu vicdanında çok önemli yer edinmiştir. Kamuoyu vicdanı yansıtmıştır. Bu anlamda toplumun vicdanı olmuştur.
Bizim hiçbir zaman halka ya da halkının yanında duranlara bir müdahalemiz olmadı. Biz halkın düşmanlarıyla savaşıyoruz.
İdeolojik hegemonya bilinçler üzerinde bir savaşsa e, bu savaşın önemli bir cephesi de bu alemde yürüyor. Bu manada da devrimci çıkışlara, devrimci çabalara ihtiyaç olduğu ortadadır.
Biz iktidara kimsenin dokunulamaz olmadığını gösterdik.
Kalkıp da vatandaşa sen bir takla at deme hakkını kendinde buluyorsa birileri de sen de bir takla at deme hakkını kendinde bulur.
Zulmün ve haksızlığın olduğu her yerde isyan etmek meşrudur. Aslında bu kadar basit.